Iğdır FK ve Ova Beyleri, Iğdır FK'yı şöyle söyleyeyim. 4 sene önce Bölgesel Amatör Lig'de mücadele eden bir takım da Iğdır FK. 4 senede Türkiye'de ulaşılması zor bir rekor yaptı tabiri caizse. Bölgesel Amatör Lig'den Türkiye Trendyol 1. Ligi'ne kadar yükseldi. Son 4 sezonda 3 şampiyonluğu, bir tane de penaltılarla giden final maçı var. Türkiye'nin gözde kulüplerinden biri Iğdır FK. Alagöz Holding sponsorluğunda, Can Türk Alagöz önderliğinde Türkiye'nin gözde kulüplerinden biri olma yolunda gerek sosyal medyada gerekse de real hayatta inanılmaz derecede bir Iğdır FK isimleri dönmekte artık. Yani insanlar Iğdır FK'yı yabancı oyuncular da yabancı teknik direktörler dahil hepsi bilmekte artık. Vizyonlu bir kulübüz. Süper Lig hedefimiz var. Süper Lig'e doğru ilerliyoruz. Başkanımız Sayın Can Türk Alagöz bu anlamda inanılmaz fedakarlıklar yapıyor. Bütün imkanlarını seferber etmiş durumda. Ova Beyleri Taraftar Grubu'na gelecek de Ova Beyleri Taraftar Grubu kökeni 2006'ya dayanan eski efsane Iğdır Spor döneminden kalan bir taraftar grubu. Eski ismi Gençlik 76, Cadde 76 oldu sonra 2014'te bütün Iğdır'a hitap etme adına Ova Beyleri Taraftar Grubu oldu. Ova Beyleri'nin ismi Iğdır Bey'den Beyleri, Iğdır Ovası'ndan Ova, Ova Beyleri olarak da isim hikayemiz de bu şekildedir. Ova Beyleri'nin sadece Iğdır'da aktifleşmesi yoktur. Aynı zamanda İstanbul, Kocaeli, Manisa, Turgutlu ve Ankara'da da temsilciliğimiz bulunmakta. Birçok maçlara oralardan da taraftarımız organize bir şekilde gelmektedir. Yaptık. Tabii protesto bazen tadında iyidir. O maç yapılması gerekiyordu, yaptık. Ama artık ilk devrenin son maçına girdik. Çok kritik bir maç. Devre bitiyor. Yeni transferler gelecek, yeni oyuncular gelecek. Kadromuz biraz daha güçlenecek. O yüzden bu maçı almamız lazım. Puan veya puanlar almamız lazım. Bu maçta protesto altına gitmeyeceğiz. Bu maçta sadece takımımızı destekleyeceğiz. Tabii içten içe bir protestomuz, bir kırgınlığımız, bir hayal kırıklığımız var. Son haftalarda gerçekten çok kötüyüz. Sadece sonuçtan ziyade oyun anlamında da çok kötüyüz. Göze hoş gelen oyunumuz kesinlikle yok. Bunun sebepleri illaki vardır. Oyuncu bazında vardır, teknik direktör bazında vardır, teknik heyet bazında vardır, transfer komitesi bazında vardır, halk bazında vardır. Iğdır halkı da gereken rağbeti stadyuma göstermedi. Herkese çeşitli nedenler var, çeşitli sebepler var. Sebep bitmiyor maalesef. Ama Ali'ye küs, Veli'ye küs, Iğdır Spor'a küsme diyoruz biz her zaman. Halk Iğdır Spor'un yanında olmalı, taraftar o stadyumu doldurmalı bence her zaman. Yani herkesin bir hata payı var. Kimse demesin ki bizim bir hata payımız yok. Taraftar, seyirci de dahil olmak üzere. Herkesin bir hata payı var. Devrenin son maçına çıkıyoruz. Fatih Karagümrük geçen sene Süper Lig'den düşen bir takım, iyi bir takım. İnşallah sahamızda seyirci avantajını da kullanıp 3 puan almaya çalışacağız. Kesinlikle puan veya puanlar almamız lazım. O anlamda kritik bir maç bizim için. Hedefe gitmemiz açısından önemli bir maç. Şampiyonluk hedefi yoktu. Onu söyleyeyim. Ben hatta sezon başında kişisel sosyal medyasında bir yazı yazdığımda 4 yıldır ilk defa favorisi olmadığımız bir lige çıktık. Şampiyonluk hedefimiz yok bu ligde diye bir net bir yazı yazdım. Tabii ilk 4 hafta aldığımız 10 puan bizi biraz şaşırttı. Biraz da rehavete soktu. İlk 4 haftada 10 puanla lider durumdaydık. Halk da havaya girdi, takım da havaya girdi. Bir rakibi küçümseme de meydana geldi açıkçası. Rehavet de meydana geldi. Sonra da kötü sonuçlar açıldı. Şimdi Trendyol 1. Lig dünyanın en zor liglerinden biri. Trendyol 1. Lig'de ligin sonuncusu lig liderini yenebilir. Örnekleri de var geçmişte sürekli. Sadece maddi anlamda iyi olmanın yanı sıra takım olmak, bütünleşmek de çok önemli. Biz bütünleşme işini yapamadık. Şehrimizle takım arasındaki bütünleşme işini yapamadık. Burada takımın Ankara'da kamp yapması da, Ankara'da konaklaması da tabii bir etken. Futbolcuların aidiyet duygusu gelişmedi. Futbolcular kendini buraya adamadılar. Bugün maçı izlediğimizde bir penaltı pozisyonu oluyor. Rakip takım futbolcular kendini adeta yırtarken bizim oyuncular umursamaz bir şekilde isyan etmeden devam ediyorlar. Bunun en büyük sebebi bu. Düşüşün en büyük sebebi bu. Aslına baktığımızda bu lige biz yeni çıktık. Tarihimizde ilk defa çıktık. Puan olarak da fena değiliz. Ama oyun anlamında biz kötüyüz. Ligin başından beri biz oyun oynamıyoruz. Bizim tek sıkıntımız oyun. Yoksa biz puan olarak, puan durumu olarak kötü bir durumda değiliz. Ki bizim başında da söyledim, bizim şampiyonluk hedefimiz yoktu. Biz bu ligin yeni takımıyız. Sıfırdan bir takım oluştu neredeyse. Doğru ama da yanlış. Kuruldu. Sıfırdan bir takım kuruldu maalesef. Biz şampiyonluk hedefiyle çıkmadık. Kısaca onu söyleyeyim. Tabii başkan bu ligi tanımaya başladı. Bu ligi öğrenmeye başladı. Bu saatten sonra devre arasıyla beraber çok iyi adamların alınacağını, direkt şampiyonluk hedefiyle transferler yapılacağını düşünüyorum ben. Bu benim düşüncem açıkçası. Ve muhtemelen de öyle olacağını da düşünüyorum. Sadece şu son maçı kazanıp artık devre arasında yeni transferlerimizle bir sonraki Bolu maçına hazırlanmamız lazım. Bunu da inşallah takımımız yapacaktır. Biz takımımıza güveniyoruz. Halkın da güvenmesi lazım, sahip çıkması lazım. Ya ben yıllardır alt ligleri takip eden biriyim. Iğdır Spor haricinde de yıllardır alt ligleri takip eden biriyim. Osman Hoca'nın daha önce bu ligde 2 tane şampiyonluğu var. 2 tane de ikinci ligde şampiyonluğu var. Yani bu şampiyonluk stresi yaşamış. Playoff stresi yaşamış. Bu stresten çıkmış bir hoca Osman Hoca. Benim umut ışığım var Osman Hoca'da. Ama tabii Osman Hoca'ya da o malzemeyi vermek lazım. Yani sadece oyuncu kalitesi anlamında değil, takımı sahipleyebilecek oyuncuları alıp vermek lazım. Yani ne ki? Yani bugün bir en kral yemek ustasına iyi bir malzeme vermezsen sana çok iyi bir yemek çıkaramaz. Hocaya da istediği malzemeyi vermek lazım. Bir de öyle görmek lazım. Şimdi hoca 4-5 hafta oldu geleli. Hoca kendi oyuncu grubuyla gelmedi. Transfer dönemi olmadığı için. Ama şimdi Karagümrük maçından sonra bir transfer dönemi başlayacak. Yeni oyuncular gelecek takıma. Hocanın da ben bir adım atacağını, Sonuç anlamında, oyun anlamında. En önemlisi oyun anlamında. Bizim sonuçtan ziyade şu an oyunsal sıkıntımız var. Oyun anlamında biz bir tık adım atacağını düşünüyorum. Bir umut ışığı görüyorum ben Osman Hoca'da. Hocaya güvenelim. Yani bu ligde iki defa şampiyon olmuş bir hoca. Sezon başı küfürsüz Iğdır, küfürsüz tribün sloganı yaptık. Ligin 18. haftası itibariyle Türkiye Futbol Federasyonu'ndan biz cezayı geçtik, uyarı dahi almadık. Biz 18-17 haftadır ne küfür ettik tribünde, şehrimize de yakışmıyor çünkü, ne de olay çıkarttık. Ama Kocaeli maçında şöyle cereyan etti. Maalesef Kocaeli medyası olayı tamamen Iğdır yapmış gibi gösterdi. Adamların medyasını ben tebrik ediyorum buradan. Helal olsun. Adamlar gemilerini yürütüyor. Bizim basınımız tabii bu konuda biraz eksik maalesef. Ha, kötü niyetli demiyorum kesinlikle. Eksikler sadece biraz. Bu liglerde yeniyiz çünkü ulusal anlamda yeniyiz biz. Maçın 30. dakikasında birinci golden hemen önce bizim yedek kulübemize Kocaeli taraftarı tarafından bir saldırı gerçekleşti. Hem fiziki hem sözlü saldırı. Biz o esnada tribünümüzü yapıyorduk. Hiçbir şekilde bir olay yoktu. Bu esnada Türkiye'de yani ilginç, görülmesi mümkün olmayan bir olay oldu. Yedek kulübemizden masörümüz yaka paça gözaltına alındı emniyet tarafından ve tam dışarı çıkarırken de biraz da şiddet uygulandı. Biz de bunu gördük. Buna isyan edip camlara biraz vurduk. Hani bir ses bir isyan edelim diye. O esnada Kocaeli tarafından da bize ayran, çakmak gibi maddeler geldi. Bizim taraftarımız oraya karşılık verdi. Tabii o esnada şanssızlığımız daha önce 2500 kişinin gittiği o deplasman tribünde yıkılmayan cam mika korumalık kırılıyor. Bizim taraftar yanına düşüyor. Bizim taraftar da o esnada hani olay yani belki hemen herkes yapıyor. Nereden bilecek? Onu aşağı atıyor. Normalde boş olması gereken alandan polis geçiyor. Polisin başına değiyor. İşte polis bir hafif yaralanıyor. Hastaneye kaldırılıyor. Çok şükür bir şey yok da. Ondan sonra tabii Kocaeli Emniyeti gelip tribüne bayağı bir sert davrandı bize açıkçası. Maç sonuna kadar devam etti. Maçtan sonra da 7 arkadaşımızı gözaltına aldılar. Gece 3 gibi bıraktılar. Hepsi hakkında 6222 nolu sporda men cezası verildi maalesef. Biz konunun takipçisiyiz. Hem kulüp olarak hem taraftar grubu olarak. Yani sırf orada görüntüsü var diye bir şey yapmamış ama sırf orada görünmüş diye cezalanan kardeşlerimiz var bizim. Biz onların destekçisi olacağız. Onların yanında olacağız. Yanlış giden, kasıtlı bir yanlış olduğunu düşünmüyorum da. Şöyle söyleyeyim, biz şehir olarak tarihimizde ilk defa birincilik gördük. Zor bir lig birincilik, ağır bir lig, koşullar çok ağır. Bilinç ağır. O bilinci oturtmamız lazım bizim. Öncelikle o bilinci oturtmamız lazım. Şehirde o bilinç oturmamış. Yani bizde birincilik. Şehir birincilikte değil, şehir halen ikincilikte kalmış. Takım birincilikte ama şehir birincilige gelememiş.
Anlıyorum bazı insanları, bu sene biraz stadyuma rağbet az. Anlıyorum takımın işte Ankara'da konaklamasını falan sorun edenler var ya, bu takım Iğdır'ın takımı falan ama şimdi işin içine girdiğinizde, ben biraz işin içine de giriyorum açıkçası. Oyuncuları Iğdır'a getirmek çok zor. 10 milyon maliyetli bir oyuncu 20 milyon istiyor Iğdır olunca. Ankara'da konaklarsak 10 milyon istiyor. Iğdır'a gelirsek 20 milyon istiyor. Ve benzer hemen hemen bütün oyuncularda bu sorun var. Ayrıca mesela yabancı oyuncuların çoğu evli oluyor, çocukları oluyor, dil okulları vesaire gibi sorunlar oluyor. Iğdır'da yok o imkan. Onlar da büyük problem. Takım bu sorunlardan dolayı Ankara'dan gelemiyor Iğdır'a. Ama gelmesi lazım. Gelmedi mi bir bağlantı kopukluğu oluyor. Dediğim gibi aidiyet hissi olmuyor. Kenetlenemiyoruz bir türlü. Bunu nasıl yaparız? Tek umudumuz devre arasında gelecek yeni transferlerle, takımın 1-2-3 maçlık bir galibiyet serisiyle ben eski günlerdeki gibi yoğunluk olacağını, hedefe yönelik hep beraber adım atacağımız bir dönem olacağını düşünüyorum. Bunun için taraftar grubu olarak da elimizden geleni yapıyorum. Buradan da sesleniyorum. Özellikle Iğdır'daki genç nesile sesleniyorum. Yani şöyle bakıyoruz maç esnasında kahvelerde, kafelerde yanlış davranışlarda, işte uyuşturucusundan tutun, başka türlü kötü davranışlar olsun. Her şeyin bataklığında olan gençler var. Biz buradan tüm gençlerimizi çağırıyoruz. Ova Beylerinin çatısı bütün taraftarlarımıza, bütün halkımıza açıktır. Gelin tribünlerde takımımızı destekleyelim. Tribün aynı zamanda çok iyi bir stres atma yeridir. Tribün çok da iyi bir deşarj olma yeridir. Bütün halkımızı bekliyoruz. Bizim tribünlerimiz bu holigan niteliğinde değil. Bizim tribünlerimizde çok sayıda memur var ki ben kendim öğretmenim. Birçok da öğretmenimiz, memurumuz var. Avukatımız var grupta. Yani okumuş şeyimiz de, oranımız da gayet yüksek. O anlamda herkesi bekliyoruz taraftar grubumuza. Uzaktan yorumlamakla değil, sosyal medyadan görmekle değil, ön yargılarla değil. Maalesef küçük şehir olduğumuz için niyeti bozuk insanların niyeti bozuk durumları yayması da çok hızlı oluyor bu şehirde. İnsanlar da buna kanıyor. Kanmasınlar, gelsinler. Hakkımız hakkında şikayetlerim var, sorunlarım var. Gelsinler, görüşelim. Çözüm olmaya çalışalım. Varsa bir yanlış şayet. Sizden genelde bir yanlış olmuyor da ama maalesef insanlar yanlış diye lanse ediyor. Varsa bir yanlış, çözüm olalım. Elimizden geleni yapalım. Bu şekilde de bütün Iğdır hakkında bekliyorum burada. Biz çok başarılıyız. Yani ben bunu insanlara anlatıyorum da tabii bilinçli futbol izleyicileri bunun farkında. Biz 4 senede amatörden buraya geldik. Yani bu Türkiye'de örneği çok az. Çok az. Yani nadirdir yani. %1, 2 vardır yoktur yani. Biz bunu başardık. Biz başarılıyız aslında. Ama bu sezon hani 4 sene üst üste başarılı olmaktan sonra bu sezon biraz düşünce o kötü oldu. Bizim insanımız başarıya alıştı. Başarısızlığa şu an tahammülü yok. Bizim sıkıntımız o. Biz aslında başarılıyız. Vadeye vurduğumuzda biz çok başarılı bir takımız. Yani insanların Yani ikinci ligde 10 senedir milyonlar harcayıp birinci lige çıkamayan takım varken biz 4 senede amatörden birinci lige geldik. Yani çok büyük bir başarı bu. Biz başarılıyız bence, ben ona katılmıyorum. Yani şu an başarısız bir dönem yok. Formsuz olduğumuz bir dönemden geçiyoruz sadece. Başarısız bir dönemden değil, biz gayet başarılıyız. Yani ülkenin en doğusunda çok küçük bir iliz. Çok kısıtlı imkanlarımız var. Biz birinci ligdeyiz ya. Yani bunun değerini bilmek lazım. Bugün şöyle bir örnek de vermek istiyorum. Şehir, takımın şehre katkısı. Çok ufak bir örnek. Hafta sonu bir maç oynadığımızda rakip takım en az 70 kişilik kafileyle şehrimize geliyor. En az 2 gün konaklıyor şehrimizde. Şehrimizde konaklarken otelimiz faydalanıyor. Esnafımız faydalanıyor. Yemek yiyor, lokantamız faydalanıyor. Taraftarı gelirse ekstra ki geliyor genelde artık. Onların esnafa verdiği bir katkı var. Geçenlerde sadece bir kabataslak biriyle hesap yaptığımızda bir takımın gelip Iğdır'a 2 gün kalıp gitmesi şehre 2 günde 800 bin TL sıcak para bırakıyor. Minimum. 1,5 milyon bırakan var. Daha fazla bırakan var. Yani bir takımın şehre katkısını görüyor musunuz? Bunu yıla vurduğumuzda yine minimumdan bahsediyorum. Minimumdan tüm hesapları yaptım ben. Bu rakip, sadece rakip takımın, bizim takımın değil bakın. Sadece rakip takımın, rakip takımların bu şehre senede 33 milyon TL minimum girdisi var. Esnafın ekonomisinde dolaşan 33 milyon var. Abi çok büyük bir şey. Yani bundan değerini bilmek lazım. 4 senedir başarıya alıştık. Ufak bir başarısızlıkta takımımıza sırt dönmeyelim. Gelelim, stadyuma gelelim. Bilet fiyatları gayet uygun. Passolig olayını aslında çoğu kişinin Passolig'i var artık maçlara devamlı gelenlerin. Takıma sahip çıkalım arkadaşlar. Yani değerini bilelim. Bakın örneklerle açıkladım. Birinci lig çok büyük bir lig. Büyük bir kulvar. Sahip çıkalım. Gerçekten gelelim maçlara destek olalım. Genç nesilden bilet alma imkanı olmayan herkes gelebilir bizim yanımıza. Biz biletlerini karşılayalım. Tribünde destek olması şartıyla tabii. Biz biletlerini karşılayalım. Genç nesil. Özellikle genç nesilde, üniversite ve liselere sesleniyorum. Herkesi de bekliyoruz tribünde.